anlatır Nasıl başladığınızı? İlk sene burada. Başkanım ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Köl halindeydi. Tarkıcı derelerin içerisinde bir kadınla işe başladık. Amerika traktörlerinden çok son aldık. Ve bu surette nefri olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı bir terekti sahada yaptık ki makinamız ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanatı fazla mısarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bakkaları yaptık, bağ yaptık ve 7 bin ay kadar koyun yetiştirdik. <laughs> Paşam dört yaşında. ilk yavrusunu aldık, 18 sekiz okka kadar yevmiye süt veririz. Kimental. Kırım üzerine geliyoruz paşam, kimental üzerine ve bir de ponamban üzerine. Bu halit bir kimentaldir. Bu da bir kisir bu Daha... Bu diğer renkli kisirlikler hangisi? Paşam ekseresi kırımdır. Kırım itvisleri ve Hollanda vardı. Hollanda'yı bir hafta yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsi de ki yevmiye 40 litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için su azman yaptırmak, melez yaptırmak esasına yürüyor. Melez şey iklimi alıştırıyor olsun. İklimi alıştırıyor olsun. Bu yerli inekleler daha büyük. Daha büyük başım. Bunların yavruları paşam hem süt üzerine hem de et üzerinde en yüksek.